Mümin Dede tarihine bağlı ve yaşına rağmen çalışmaya devam eden biridir. Çalışmasındaki en önemli etken ise anne ve babasının terk etmesiyle ona kalan küçük torunudur. Mümin Dede'nin torunu kitapta çoğunlukla çocuk olarak geçer ve tam bir hayalperesttir. Hayalperest olmasındaki en büyük etki de dedesinin anlattığı efsanelerdir. Bunlardan bir tanesi de Maral Ana efsanesidir. Maral Ana efsanesine göre zamanında Kırgızlar ölen hanları için tören düzenlerken kalleşçe bir saldırıya uğrarlar ve tüm Kırgızlar öldürülür. Fakat tören sırasında ormana gitmiş olan bir kız ve bir de erkek sağ kalır ve saldırıyı yapanların peşinden onları takip ederler. Yakalandıklarında ise öldürülmek için uçurum kenarına götürülürler ve tam uçurumdan aşağı atlamaları gerekirken beyaz bir maral ana çıka gelir ve çocukları himayesine almak ister. Düşman çocukları öldürmek istemez fakat Maral Ana'yı da insanlar konusunda uyarır. Bugün himayesine aldığı çocuklarının atalarının gün gelip Maral Ana'nın soyunu da öldüreceğini belirtir. Maral Ana buna rağmen çocukları himayesine alır ve onları Issık Gölü kenarına kadar getirir. Burada yeniden çoğalmalarını sağlar ve Kırgızlar ile Marallar barış içinde burada yaşarlar. Fakat yıllar sonra insanlar Maral soyundan geldiklerini belli etmek için arayış içine girerler ve gösteriş meraklısı iki kardeş beyaz bir maralı öldürür ve boynuzlarını babasının mezarının üzerine koyar. Böylece maral soyundan gelmenin simgesi bu olur. Bu çok ilgi görür ve insanlar maralları öldürüp aynısını yapmaya başlar. Bunun üzerine beyaz marallar Issık Gölü'nü terk ederler ve o zamandan beri kimse beyaz maral görememiştir. Çocuk bu hikayeyle büyür ve marallara karşı büyük sevgi besler. Anne ve babasının onu terk etmesiyle zamanını dedesinin dürbününü alıp dağın eteklerinden çevreyi izleyerek geçirir. En büyük hayali ise beyaz gemidir. Her gün aynı saatte bir beyaz gemi Issık Gölü'nde görünür ve geçip gider. Çocuk yıllar önce onu terk eden babasının o gemide çalıştığını hayal eder. Bu yüzden de bazen kafası insan bedeni balık olan bir canlıya dönüştüğünü hayal eder. Böylece nehre atlayabilecek, yüzerek göle ulaşacak, oradan da beyaz gemiye çıkacak ve babası ile buluşacaktır. Çocuğun okul çağına gelmesiyle Mümin Dede ona bir çanta alır, her şeye bir isim takan ve onlarla insanmış gibi konuşan çocuğun en yakın arkadaşı bu kez çantası olur ve ona tüm bildiği hikayeleri ve hayalleri anlatır. Okul onun için yeni bir başlangıçtır fakat okul çok uzak olduğu için onu dedesi götürüp getirmesi gerekmektedir. Mümin Dede Oroskul adında damadının yanında çalışmaktadır. Oroskul orman işçilerinin amiridir ve işlerinde Mümin Dede'yi de kullanmaktadır. Çocuğu olmadığı için sürekli Mümin Dede'nin kızı suçlar ve bu yüzden sürekli içer ve onu döver. Mümin Dede ise buna pek ses çıkartamaz çünkü torunu büyüyene kadar çalışmak ve ona bakmak zorundadır. Bu yüzden Oroskul ne yaparsa yapsın alttan almak zorunda kalır. Oroskul yine bir gün dağdan tomruk getirir fakat nehirden geçirmeye çalışırken tomruk taşlara sıkışır. At çok yorgun olduğu için tomruğu çekip çıkartamazlar ve Mümin Dede atı dinlendirmeyi ve bu sırada da kendisinin gidip torununu okuldan almasını önerir.
Fakat Orozkul kendisine akıl verilmesine çok sinirlenir ve Tomruk çıkmadan bir yere gidemeyeceğini söyler. Mümin Dede bu şekilde Tomruk'un çıkarılmasının mümkün olmadığı bilir ve hayatında ilk kez Orozkul'a karşı çıkarak torununu almaya okula gider. Bunun üzerine Orozkul çok sinirlenir ve yaşlı adamı kovar, dahası kızını da boşadığını belirterek onu da evden kovar. Kızı da evden kovulma nedeni olarak Mümin Dede'yi suçlayınca Mümin Dede kendini daha da kötü hisseder. Dedesinin halini gören çocuk Orozkul'dan nefret eder ve Maral Ana'dan ona bir bebek getirmesi için dua eder, çocuğu olunca onun yumuşayacağını ve her şeyin düzeleceğini düşünür. Bu sırada da rüyasında beyaz Maral Ana'nın boynuzunda bebek sepeti ile ona doğru geldiğini görür ve mutlu olur. Daha sonra da çocuk beyaz maralları nehrin diğer yakasında görünce her şeyin düzeleceğini düşünmeye başlar. Marallar ve Maral Ana geri dönmüştür. Orozkul nehirde kalan Tomruğu çıkartmak için kamyon ve adamları ile gelir, Mümin Dede de affedilmek umudu ile onlara yardımcı olur. Tam bu sırada nehrin diğer tarafından ikisi yetişkin biri yavru iki tane beyaz maral görürler, hepsi şaşırır ve onları izlerler, buna şükretmek yerine akıllarında başka bir şey vardır ama önce Tomruğu sudan çıkartmaları gerekir. Çocuk hasta olduğu için o gün evde kalır ve yatar, uykusu sırasında bir adet silah sesi duyar ama uykusuna devam eder, uyandığında ise dışarıda bir hareketlilik vardır, ateş yakılmış ve ziyafet hazırlanmaktadır. Mümin dedesi de çok içmiş ve pişman pişman ateşin başında oturmaktadır. Çocuk ne olduğuna anlam veremez fakat kesik başı gördüğünde donup kalır, kesik baş Maral Ana'ya aittir ve Orozkul ile arkadaşları onun etini yiyerek ziyafet yapmaktadır. Çocuğun tüm hayalleri ve umutları yıkılmıştır. Artık burada daha fazla kalamayacağını anlar ve balık olup beyaz gemiye yüzerek babasına ulaşma hayalini gerçekleştirmek için nehrin kıyısına gelir ve kendini bırakır.